Selamünaleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Çok kısa bir husus paylaşacağım. Şu kelimeleri kullandığımız için Allahu Teala bizim dualarımızı kabul etmiyor. O kelimelerden biri herkesin çok kullandığı inşallah kelimesidir. Dualarda inşallah kelimesi asla kullanılmaz. İnşallah şu demektir. Cümle manası Allahu Teala isterse. Duada şu manaya gelir. Ya Rabbi sen istersen ver, istersen verme. Umurumda değil. Bu manaya gelir. Onun için bu kelimeyi asla ve asla dualarımızda kullanmayacağız. Diğer bir kelime de Allah'ım sen bilirsin. Allahu Ekber. Kardeşim bu ne demek? Allah'ım sen bilirsin demek şu demek. İster ver, ister verme. Bu şekilde dua olmaz ki. Yalvaracağız, yakaracağız. Yani Ya Rabbi ne olursun ben zayıf kuluna şunu ver, bunu ver, buna ihtiyacım var, şuna ihtiyacım var deyip hem alçak gönüllü olacağız hem de terbiyeli bir şekilde Allahu Teala'ya yalvaracağız. Şunu da asla söylemeyeceğiz. Bazıları duasında söylüyor, bazıları da duadan sonra söylüyor. O kadar dua ettim de Allahu Teala kabul etmedi şeklinde asla söylenilmez. Neden? Çünkü bu şekilde söylenirse Allahu Teala o duayı kabul etmez. Kabul etmiş olsa bile o duayı geri çeker. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Kul duada acele etmediği müddetçe Allahu Teala onun duasını kabul eder. Ashab-ı kiram soruyor, Ya Resulallah kul nasıl acele eder duada? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dua ettim de Allahu Teala duamı kabul etmedi der. Bu şuna benzer muhterem kardeşlerim. Allahu Teala duayı kabul eder. Fakat bunun yaratma zamanı vardır ve yaratma süresi vardır. Allahu Teala'dan mesela sen bir çocuk istedin. Allahu Teala bu duanı kabul etti. Ne zaman verecek sana bu çocuğu? Evlendikten sonra. Evlendikten sonra ne zaman verecek? Belki 5 sene sonraya yazdı Allahu Teala bunu. 5 sene sonra hanımın hamile kalacak veyahut da hanım kardeşimiz dua ettiyse hanım kardeşimiz kendisi hamile kalacak. Hamile kaldığı gün kucağına alacak mı çocuğu? Almayacak. Ne zaman alacak?
Bir 9 ay geçtikten sonra o çocuğu kucağına alacak. Şunu diyebilir mi? Ya ben hamile kaldım veyahut da eşim hamile kaldı. 3 gün sonra bu çocuğu alalım kucağımıza. 3 gün sonra hastaneye gidelim, doğum yapsın. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Böyle bir şey ancak kürtaj için düşünülebilir. Yani çocuğu aldırmak, yani çocuğu öldürmek manasına gelir. İşte duaların kürtajı da acele etmektir. Yani Allahu Teala'ya dua ettim de duam kabul olunmadı demektir ki bu da duanın kürtajıdır. Duamızı öldürmüş oluruz. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, bir hatırlatma yapacağım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı, paylaşımlarımızı beğenmenizi, kanalımızı tanıdıklarınıza tavsiye etmenizi ve paylaşımlarımızın altına amin yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin mümine duası kabul olunur buyuruyor. Kimin duasının kabul olunacağı belli olmaz. Şimdi ben kısa bir dua edeceğim. O duanın kabulü için amin yazalım. Allahu Teala dünya ve ahiret sıkıntısı vermesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail eylesin. Bir başka sırlı dua ve bilgiler sohbetimizde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.